Evet arkadaş, evet arkadaşlar tekrarladım galiba. Evet, bu uygulamayı yükledim. Şimdi YouTube'a koyacağım ve denemede çok beğeneceksiniz. Şimdi göreceksiniz. Ama bu sefer yılan oynuyorum. Sılın K I O. Çok değişik bir şey çıktı. Teke gireceğim ya. Ben paylançoyum gördüğünüz gibi. Renkli paylanço. Ha, yendim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yendim. Yaşasın yenmek. Yaşasın yenmek. Yaşasın. Arkadaşlar biliyorsunuz yani uygulamam çok güzel. Yani bir şey fark etmiyor ama gerçekten tam gözüküyor. Oyunumuza devam edelim. Çok güzel. Çok uzun bir yılanım var. Ha ha ha. Hem oyunun sesi de yok. Yani yoruma yazmanızı istiyorum ama yani söylemiş oldum. Bilmeyenler varsa öğrendi. Annem de şu an kitap yazıyor. Sesi çok azıcık azıcık geliyor. Belki diyorsunuzdur. Diyorsunuzdur. Reklam çıktı. Arkadaşlar Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay. Like atın. Abone olun.